Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cemre. <laughs> Değişik bir giriş yapalım dedim. Şöyle bir farklılık katalım dedim. Bir, bir action, biraz fashion. <laughs> Hala da içimde bastıramadığım bir kekom var arkadaşlar, biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ben özümde böyle bir kızım. Yapacak bir şey yok. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte eski TikTok videolarımı izleyeceğiz. Yani ilk yirmi videomu izleyeceğiz. Nasıl başlamışım, nasıl devam etmişim bunları göreceğiz. Ardından da içinden bir beş tane seçer, tekrardan çekeriz diye düşünüyorum yeni halimle. Bakalım arada ne gibi farklar var, hep birlikte görürüz.
Allah karaktere zeval vermesin. Dış görünüş değişse de olur. Yapacak bir şey yok.
Küçücüğüm.
Oh no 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 no.
Bir şey söyleyeceğim. Küçücüküm. Bak yemin ediyorum küçücüğüm. Yüzüm aşırı derecede tatlışko minnoş. Evet ben çok değişmişim. <laughs> Ay çok iyi. Gözlerimi gördün mü? Kocaman kocaman açmışım gözlerimi. Gerçekten bu arada o videoyla başladım. Şöyle söyleyeyim. Ben, Berke, Kürşat hepimiz neredeyse bu videoyla, yani Kontra'nın bu Kibir şarkısıyla başlamışız TikTok'a. Çoğumuzun başlangıcı bu ses diyebilirim. Çok eski ama en sevdiğim ses. Sözleri de çok anlamlı yani. Evet, izliyorum kendimi. Devam.
Ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç. Hitap ediyormuşum ergenlere.
Altındaki inekli pijamam.
Bunu diyen de bir kertenkele. Noel babasından para dileniyor, ben para babalarını sererken yere canını sıkanı etiketlerken çenen ağzım yamuluyor ama görünce meme.
Bunu çekeceğim. Şimdi izleyeceğimiz bak müzikli video. Allah çarpsın bunu çekeceğim. Neden? Fenerbahçeliyiz. Bir de geçişlerime baksana. Geçişlerim gerçekten çok kötü ama sonuç olarak kimse yani anasının karnında geçiş öğrenerek başlamadı. O yüzden yapamıyorum değil, nasıl yaparım demek gerekiyor. Ben de nasıl yaparım diyenlerdendim. Şimdi şu kadar seksin geçiş sahnesi, şu kadarcık tırnağımın ucu kadar seksi şey yazıyorlar. Ay buna geçiş mi yapıyor? İzle videoyu, geçiş gör. Buradan tutmuşum, buradan çekmişim. Biz ne yollardan geçtik. Hey gidim hey. Devam. Bunu neden çektim düşünüyorum.
Burada bunun anısı var, tamam mı? Bu videonun anısı var.
Ben onu izledim de orada hiçbir şey olmuyor.
Ama bak bunun anısı var. Ben orada evim vardı benim, üniversitede yaşadığım. Ben o evden çıkartıldım. Bayağı. Ödeyemedik kirasını. Öğrenciydik Sevoş'la. Bizi çıkarttılar evden. Sonra biz arkadaşımızın evinde kalıyoruz burada. O sırada ben müzikliğe başlamışım falan. Öyle. Camın önünden ışık güzel vuruyor. Gözler mavi. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Değişik bir şey yapmam lazım. seksen altı bin tane poz verip en sonunda gözümü açmışım yani. Bence gayet o döneme göre on numara yaratıcı içerik bu arada. Devam. Bunu da hatırlıyorum. Bu videoda Onurcan Özcan değil mi? Evet. Vefat etmişti.
Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan, gökteki yağdı yine.
Geçişlerime baksana. Çok anlamlı bir video bence. Ben gerçekten vefat ettiğinde çekmiştim o videoyu. Sevdiğim de bir şarkısı. Güzel. İşte geldi Barbara Palvin videom. Bütün sayfalara düştüm ya. Bütün hepsine. Al Barbara Palvin.
Victoria's Secret'ın emekli meleğiyim.
Neden emekli oldunuz?
Büyük annem Barbara benim rahibe olmamı istedi.
Kabul ettiniz mi?
Avradına mikrofon uzattım, sence şu an podyumda mıyım?
Sence şu an podyumda mı?
Ama kilisede de değilsiniz.
Ha, çünkü kaçtım.
Niçin kaçtınız?
Evleneceğim.
Evleneceğim. Evleneceğim. Bu videomu da ben var ya bugünleri dün gibi hatırlıyorum he. Saçlarıma baksana, ipek gibi. Geçişe bak şimdi. Saçlarım çok iyi ya. Lega. Bunu da çekebiliriz. İkincisi de bu olsun. İkinciye de bunu çekelim. <laughs> Çünkü geçişlerim gerçekten çok. Neyi çekeceğiz şimdi? bir, iki, üç. Barbara Palvin'i tekrardan çekmem yok mu peki? Çekeyim çekeyim. Ben onu bir yeniden çekeyim. Of! Akım. Eskiden akımlar bile zor, uğraştırıcı ve kaliteliydi. Allah çarpsın. Şu video var ya, beni ne kadar uğraştırmıştı. O zamanlar zor tabii.
Zamanla. Ben şimdi mesela bunu yapmaya çalışsam yapabilir miyim ya acaba? Hadi bunu da yapalım. Dördüncü videoda bu olsun.
Ben bu üstümü getirdim sırf bu videoyu çekebilmek için. <laughs> Falan diyormuş. Bir de bu yanakta. Bunu da çekelim.
Bak bak. Hareketlere bir bak. <laughs> Ne yapıyorum ben? Ben hiç değişmemişim he. Bak yemin ediyorum hala aynı. Kamerada gözlerimi pörtletmelerime kadar aynı.
Gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear.
En sevdiklerimden biri bu arada.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus.
Bunu da çekelim ama buna çok çek.
Bir vakit donmuştu beynim.
Bitti mi? Bu kadar mıymışım ben? Şimdi taklit edeceğim kendimi. O zaman şimdi üstümü değiştirip geliyorum, dur. Ee, oradakinin aynısını yapmayacağım. Saçımı bir buradan bir buradan değil, daha iyisini <laughs> yapmaya çalışacağım. Hayır, aynısını yapacaksın. Sonrasında geçiriyorum. Bak bir de orada bölmüşüm videoyu. Normalde geri vurmam lazım. Allah kahretmeyin sizi. Dur, aynısını yapıyoruz sonuç olarak. Üstüme giy. Üf, direkt üstüne giymişim orada çünkü. <laughs> Hani bir çıkarayım edeyim yapmamışım. Direkt üstüne laps diye giymişim böyle. Eğer bir kere daha çıkarırsam kendimi döveceğim. Bitti. <laughs> Kabusum gerçekten. O zamanlar da kabusmuşum.
İsminiz nedir?
Bekar Jennifer. Victoria's Secret'ın emekli meleğiyim.
Neden emekli oldunuz?
Büyük annem Barbara benim rahibe olmamı istedi.
Kabul ettiniz mi?
Avradına mikrofon uzattım. Sence şu an podyumda mıyım?
Ama kilisede de değilsiniz.
Ha, çünkü kaçtım.
Niçin kaçtınız?
Evleneceğim.
Bitti bu arada. Bunu da yaptım. Bir tek ilkini tutturamadım galiba. Bu arada hala da kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, bu ve bunun gibi videolar gelsin istiyorsanız da bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi diğer videoya geçelim. O zaman bir tane de playback çekeyim geleyim.
Zamanın en çok emek verilen videolarından biri olan çok emek verdiğim videosunu çekeceğim. Akım olmuştu. Hiçbir şey yapmıyorsunuz videoda, sadece duruyorsunuz. Üstümdeki gömlek orada sadeymiş. Burada çiçekli. Çiçekler açmışım demek ki o zamandan bu zamana.
Three, two, one, drop. Ama galiba bütün bu olanlara dayanamadım, hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım.
<laughs> Bence böylesi daha iyi.
Olmuyor. Olmuyor. Çok iyi. Tamam, bunu kaydediyorum. Gerçekten müzikli dönemine gittim geldim ve yani bir şeyler söylemek istiyorum ben aslında müzikli ile ilgili. Biz başladığımız dönem yani iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminde gerçekten kimse kimseyi tanımıyor ama herkes bir yarış içerisindeydi ve insanlar birbirleriyle kötü anlaşmıyorlardı. Herkes birbirine destekti, herkes birbiriyle iyiydi. Yani şu anda dönüp baktığım zaman TikTok'ta bunu görüyor muyum? Bunu görmüyorum. Yapacak bir şey yok. Ama e, müzik dönemlerini gerçekten çok çok özlüyorum. O dönemler çok ayrı güzeldi. <sighs> Buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize teşekkür ederim. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Bir dahaki videoda kimi konuk almamı istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizlerin istediği birini getirmeye çalışacağım. Elimden geldiğince. Lütfen getirebileceğim isimler yazın. Oraya gidip şimdi David Beckham falan yazma yani, anladın mı? Getiremem çünkü. Yani ona göre. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. C S kaçar.